Şu anda dördüncü hakem de olur almasını bekliyor. Ve Kızıltepe'de karşılaşma başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz karşılaşmaya. Konuk ekip Kırıkkale Futbol Spor Kulübü başladı. Canberk uzun gönderdi. Bedirhan. Kaptan kafayla arkadaşına gönderdi Ali Kemal. Mehmet. İlyas uzun gönderdi. Sol kanada Ali Kemal. Güzel bir topuk pası. İki kişinin baskısı vardı. Uzaktan vurdu, kaleci çıkardı. Atak devam ediyor tekrar kaleci. Ali Kemal topu kontrol etti. Ali Kemal'den Deniz'e güzel bir çalım. Sağ kanattan gelişiyor Mazıdağı Fosfat Spor hata. Ali Kemal ceza sahasına savunmada. Orçun topu kornere gönderdi. Tehlikeli geldi Mazıdağı Fosfat Spor. Orçun uzun gönderdi Çağlar'a doğru. Orada rakibine çarptırdı. Top taca çıktı. Taç atışını hemen kullandı. Kafayla Yakal. Yakal. Uzaklarda vurdu ve gol! Karşılaşmanın 14. dakikasında Kırıkkale Futbol Kulübü golü buldu. Deplasmanda 1-0 öne geçti. İşte pozisyonu tekrardan izliyoruz. Çok önünde kalınca top kaleci Ali Rıza Kırmızıtaş'a kadar geldi. Uzun gönderdi. Deniz kafayı uzaklaştı. Tolga göğsüyle yumuşattı. Tekrar Tolga. Ceza sahası içerisinde vurdu. Savunmaya çarpan top kaleci son anda topu kornere çeldi. Ceza sahası içerisine orada ayaklardan seken top üstten out'a gitti. Boşta arkadaşına baktı. Tolga bindirmeyi yaptı sağ taraftan Tolga. Tolga ceza sahası içerisine orta kafayla indirdi. Şükrü vurdu, savunmada Deniz'e çarptı kaleci Canberk. Şükrü Kaan Kılıçarslan'la gole çok yaklaştı Mazıdağı Fosfat Spor'da. Çağlar ceza sahası içerisine gönderdi topu, kafayla vurdu, ikinci golü buldu. Beraberlik golünü ararken kalesinde golü gördü Eti Gübre Mazıdağı Fosfat Spor.
Baskısı var Mazıdağı Fosfat Spor'da. Orada bir müdahale. Topu taca gönderdi. Sol kanattan taç atışıyla oyun tekrardan hareketlenecek Mücahit'li. Orada bir sarı kart çıktı. Yanılmıyorsam Yiğit Canguru'ya sarı kart geldi. 66 numara formasıyla. 6 Mazıdağı Fosfat Spor'dan oyuncu var. Ceza sahası içerisine orta. Orada bir karambol. Taşkın. Rakibinden kurtardı. Uzaklardan vurdu Mehmet Aslan. Top üstten out'a gitti. Ceza sahası içerisinde oldukça kalabalık. Kaleci Canberk çift yumrukla uzaklaştırdı. Tekrar doldurdu içeriye. Bu pozisyonla karşılaşmanın orta hakemi ilk yarının son düdüğünü çarptı Mehmet Alperen Güçyetmez. Ceza sahası içerisine orta Nimet'e doğru Deniz kafayla uzaklaştırdı. Murat vurdu, üstten out'a çıktı. Farkı bire indirme şansı Mazıdağı Fosfat Spor'da. İlyas sol kanada Sarp'a. Sarp ceza sahası içerisine orta kafa kaleci. Furkan. Orada baskı geldi. Topu kontrol etti. Sert bir hareket. Serbest vuruş kullanacak Mazıdağı Fosfat Spor. Orada bir sarı kart çıktı. Kırıkkale Futbol Kulübü'nde Cihan Aydın'a sarı kart çıktı. Bindirmeyi Hasan yaptı. Hasan. Hasan'ı karşılayan Cihan Aydın. Taşkın. Taşkın aldı önüne, uzaklardan vurdu, savunmadan döndü top. Şükrü. Bedirhan topu uzaklaştırmak istedi. Ceza sahası içerisinde topu uzaklaştıramadı. Tekrar Bedirhan. Bir kez daha kaleci Canberk çıktı. Topu yumrukla uzaklaştırdı. İtirazlar vardı. Evet. Sarı kart geldi. Kırıkkale Futbol Kulübü yedek kulübesini, oyuncu değişikliği gerçekleşecek az sonra. Ali Kemal vurdu. Top farklı şekilde savunmaya çarpan top kornere gitti. Az sonra Kırıkkale Futbol Kulübü'nde bir oyuncu değişikliği gerçekleşecek. Ali Kemal ceza sahasına, Şükrü yan ağlarda kaldı. Nimet. Mehmet. Sol kanattan bindirme Azat'tan geldi. Azat. Oyuna girdikten sonra hareketlilik getirdi. Azat yerde kaldı. Hakem oynayın dedi.
Bedirhan. İkinci golün sahibi Kırşehir Futbol Kulübü'nde. Bedirhan topu kaptırdı Azat. Azat ceza sahası içerisinde dışarıya doğru. Ali Kemal üstten out'a gitti. Canberk sol kanada doğru Yiğit. Göksüyle indirdi. Tekrardan Yiğit'in önüne Bedirhan'dan. Yiğit topu oyun içerisinde tuttu. Yiğit ceza sahası içerisine. Çağlar! İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Ceza sahası içerisine orta Canberk çift yumrukla uzaklaştırdı Mehmet Aslan. Atak tazeliyor Mazıdağı Fosfat Spor. Hasan. Ceza sahası içerisine orta Şükrü'nün ofsaytta olduğunu belirtti karşılaşmanın yardımcı hakemi.
Mustafa. Genel al Mustafa.
Az sonra iki oyuncu değişikliği olacak Kırıkkale Futbol Kulübü'nde. Canberk savunma arkasına uzun gönderdi.
Mustafa sendeyim. Takip etmiyorsun ya Mustafa. Sende tekim diyorum, takip etmiyorsun.
İlyas topu kontrol etti. Kalecisi Ali Rıza. Ali Rıza'ya baskı geldi. Osman'dan uzun gönderdi. Çağlar. Çağlar ceza sahası içerisine orta top direkten döndü. Bu kez direk izin vermedi 3. gole Kırıkkale Futbol Kulübü'nde. Karşı atak şansı Mazıdağı Fosfat Spor'da. Azat. Azat. Uzaklardan denedi şansını. Zayıf bir vuruş, Canberk topu kontrol etti. O bölgede Furkan topu kaptırdı. Ali Kemal. Hasan. Savunma arkasında Emir'e doğru. Emir ceza sahasına girdi. Emir kaleci mükemmel kurtardı. Canberk. Ceza sahası içerisinde korner atışı kullandı. Hasan. Hasan da müthiş bir gol. Mazıdağı Fosfat Spor farkı 1'e indirdi. Hasan Çavdar'ın müthiş golüyle ceza sahası dışından sol ayağıyla sert vurdu. Canberk bu gole engel olamadı. Yerinde değişiklikler golü getirdi ikinci yarıda.
Sendeyim Mustafa, takip et.
Mazıdağı Fosfat Spor'da sol kanattan gelişiyor Kırıkkale Futbol Kulübü atağı.
Emir girdi araya. Orada yanılmıyorsam evet, Bayduhan Taşova'ya yapılan hareket. Serbest vuruş kullanacak Mazıdağı Fosfat Spor, orada bir sarı kart çıktı.
Mustafa sendeyim.
Azat.
Sendeyim Mustafa.
Azat rakibine bir çalım. Azat. Azat süratli gidiyor. Azat sol kanattan gelişiyor.
Takip et
Mazıdağı Fosfat Spor hata. Azat ceza sahası içerisinde. Şükrü topu kontrol etti. Geriye Ali Kemal. Ali Kemal. Hasan vurdu, yandan avuta çıktı. Avut atışını Canberk kullanacak. Canberk yavaş hareketlerinden dolayı sarı kart gören oyuncu Kırıkkale Futbol Kulübü'nde. Orada bir mücadele. Sert bir hareket. Yerde kalan oyuncu Tolga Mert Aslan. Yerde kalan oyuncu sağ kanattan bu kez serbest vuruş kullanacak. Sarı kart gören oyuncuya bakıyorum. Evet, 54 numara Furkan Akın. Furkan. Sol kanattan gelişecek Kırıkkale Futbol Kulübü atağı. Osman kaleciyle baş başa. Osman vurdu. Topu ağlara gönderdi. Gözler yardımcı hakemde. Santra'ya doğru koştu ve 3-1 öne geçirdi Kırıkkale Futbol Kulübü'nü. İkinci yarıda oyuna girmişti Osman Burak. 90. dakikada 3. golü buldu deplasmanda Kırıkkale Futbol Kulübü. İşte golü tekrardan izliyoruz. Bir sarı kart daha geldi. İtirazlardan bu kez sarı kart geldi. İkinci sarıdan kırmızı kart gördü. Yanılmıyorsam Furkan Akın. Evet, Furkan Akın ikinci sarı karttan kırmızı kart gören oyuncu. Kırıkkale Futbol Kulübü son saniyeleri 10 kişi tamamlayacak. 90 artı 5. dakikanın son saniyelerinde kırmızı kart gören oyuncu Furkan Akın. 90 artı 6'yı geride bırakmak üzereyiz. Ali Kemal ceza sahasına uzaktan vurmayı denedi, barajdan döndü. Bir kez de Ali Kemal'in önünde kaldı. Ali Kemal ceza sahasına orta, Şükrü'ye doğru savunma kafayla uzaklaştırdı. 3'e 1 yakaladı. Osman Burak. Osman Burak. Osman Burak. Kaleciyle baş başa. Kaleciye bir çalım. Tekrar Osman önüne. Osman vurdu, çizgiden çıktı. Bu kez araya girdi. Bu pozisyon karşılaşmanın son pozisyonu oldu ve karşılaşmanın orta hakemi Mehmet Alperen Güç Yetmez karşılaşmanın son düdüğünü çaldı.